Merhaba arkadaşlar. Beşiktaş İstanbulspor maçı nasıl geçti? Ayrıntıları aktaracağız ve birazcık da özet geçeceğiz. Kendi yorumlarımızı da katacağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Beşiktaş için önemli bir maçtı İstanbulspor maçı. Çünkü bu maç Beşiktaş'ın aslında puan farkını kapatması açısından vesaire önemliydi. Çünkü bundan önce de Galatasaray biliyorsunuz kaybetti. Şimdi genel olarak bakarsak Beşiktaş genel olarak üstün oynadı İstanbulspor'a karşı. Tabii ki bu üstün oynayışıyla goller de buldu. İki isabetli şutu var. Beşiktaş'ın ikisi de gol. beş de isabetsiz şutu var. İlk kırk beş dakikaya bakarsak dakika kırk ikide Cenk Tosun'un golüyle bir sıfır öne geçti siyah beyazlı ekip. Ardından dakika elli altıda ikinci yarı Abubakar'ın golüyle iki sıfır yaptı Beşiktaş. Birazcık rahatladı ama dakika yetmişte on dört dakika sonra Eyanga'nın golüyle, e, İstanbulspor farkı bire indirdi bu dakikalarda. Özellikle bu dakikalardan sonra İstanbulspor Beşiktaş'ın sahasında daha da etkili oldu. Daha baskılı oynadı ve bir de penaltı verilmedi. İstanbulspor'un, e, penaltı beklentileri, e, vardı ama İstanbulspor'a penaltı verilmediğini de hatırlatmakta yine fayda var. Videomuzun sonuna geldik. Ay- Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.